Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ayki bosslardan Mojo nasıl, kimlerle nasıl indirebiliriz ya da hangi karakterlerle girmeliyiz ya da girmemeliyiz bu videoda sizlere onu anlatıyorum. Şimdiden hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle karolarına bakacak olursak zor hayat, sağlıklı denge, fake atmak ve güç alternatörü olarak dört farklı karo karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar yani şöyle ki fake atmak karosu bizim avantajımıza olan bir karo. Rakibe dezavantaj sağlayan bir karo. Çünkü pasif şekilde bir hiddet açıyoruz. Zor hayat karosu da rakibe kar sağlayan bir karo. Çünkü blok becerimizi düşürüyor. Rakibe vuruş gücümüzü düşürüyor. Yani rakibe anlık bloklamaları çok az miktarda vermemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi yönünü şaşırt veriyor. Şimdi Mojo biz aktif olarak açtığımız her etkiye karşılık like topluyor. Like sayısı ne kadar artarsa beş olduktan sonra bize yani geçmiş olsun. O yüzden Mojo'nun görevlerini yapmasını engelleyeceğiz. Biz de Mojo'nun görevini yaparsak Mojo like sayısı kazanıyor. Şimdi Mojo'yu indirebilecek bu ayki macerada en etkili karakterlerin başında Kaptan Amerika Sonsuzluk Savaşı var. Eğer ki bir saldırıyı orta saldırıyla sonlandırırsak, beş darbeli komboyu orta saldırıyla sonlandırırsak pasif bir hiddet kazanıyoruz. Ben şu anda beş kombolu saldırı yapmıyorum. Çünkü niye? Mojo'nun güç barı hızlı şekilde doluyor bildiğiniz gibi. L üç yemeyelim. Hadi L ikiye atsın. L ikiye atsın. Görevlerini bir darbeden sıyrıl diyor. Hiç geri kaçmıyorum ki güç ba- evet sıyrıldık ama şimdi bak özellik açtım. O kapanınca ne olacak? Bozma yiyeceğim. İzleyin şimdi. Gördüğünüz gibi bozma yedim hemen. Ve Mojo güç barı kazandı. Ben her bozma yedikçe Mojo güç barı kazanıyor arkadaşlar. Ve daha doğrusu şöyle söyleyeyim, doğrusunu söylemek gerekirse Mojo'nun görevlerini yaptıkça bakın kazanılan düşman dedi, yine bozma yedim. Mojo, Mojo görevlerini yaptıkça güç barı kazanıyor. Bu yüzden şimdi çatır çatır dövüşmeye başlayabilirim. Evet, hiç kaçma yok. Son harekette kaçamadık, kaçamadık zaten. Bozma yedik ama indireceğiz, sakin. Hop doksan iki K. Gördüğünüz gibi Kaptan Amerika daha etkili ve aktif dövüşebilirdim tabii ki. Ama işte yine de indirebiliyorsun. otuz altı darbe vurmuşuz. Bir sonraki karakter Magneto. Çünkü manyetizma veriyor. Manyetize ediyor daha doğrusu rakibi. E, rakip manyetize olunca bizim blok becerimiz de artıyor bildiğiniz gibi. Yani Magneto'yla Sadece yapmanız gereken tek şey şu: Mojo'nun güç barı doldurmasını engellemek. Ondan sonra çatır çatır dövüşebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sakin, sakin kalıyorum, sakin. Görevini yapmasın, görevini yapmasın. Geri çekildik şu anda. Evet, manyetize ettiğimiz için arkadaşlar fark ettiğiniz gibi bozma hemen yemedik. Özelliklerimizi ne kadar kapatsa da kazanılan düşman sayacı da daha geç doluyor fark ettiğiniz gibi. Bak mesela ben burada tek sıkıntı olan şey şu: Mojo'nun güç barını hızlı dolmasını sağladım. Onun harici çatır çatır dövüşebilirsiniz. Biraz sabır ederek dövüşeceksin arkadaşlar. Bakın bozma yemedim, fark ettiniz mi? Bozma kolay kolay yemiyorum Mojo'dan. Kazanılan düşman dediği halde bozma yemedik. Evet. Hadi hadi, sinirimizi bozdu. Bir sersemletme. Bir L üç atarsak yedi tane. Evet. Yani yedi hünerle L üç atıyorum. Kendisi de ke-, direkt L üç atacaktır da bana. Ben biraz sabır edemedim. O yüzden çok bir hasar veremedik açıkçası. yirmi üç K vurduk. Kendisi de L üç attı. Muhtemelen beni indirecektir. Hani dediğim gibi biraz sabırlı dövüşeceksin. Onun harici, e, Magneto ile çok rahat indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirdi bizi zaten kendisi. Evet, işimiz bitti fark ettiyseniz. Bozmadan eritti bizi. Doktor Doom tabii ki güç barını kontrol altına alabileceğimiz bir karakter Mojo'nun. Evet, yönünü şaşırtıverdi ama gördüğünüz gibi çatır çutur indirebiliyorsun çok rahat şekilde. Aman. Kazanılan düşman dedi. Biz bozma yediğimiz zaman kendisi de yenilenme yapıyor. Hop. İki güç barı dolmuştu. Hemen aldık. Evet, bir daha alalım. Şimdi hop, bir daha aldık. Kendisi yenilenme yapması sıkıntı. Evet, bir daha aldık. Güç barını kontrol altına almış durumdayız. Evet. Şimdi bir L iki işi bitti arkadaşlar. Doktor Doom'la işini bitirdik fark ettiyseniz. Bir sonraki karakter Void. Yapmanız gereken tek şey, eğer ki bakın fark ettiyseniz orta saldırıyla bitirdiğim zaman ne oldu? Pasif bir hiddet açtım. Tekrar orta saldırıyla bitirdiğim zaman üzerimdeki pasif hiddet kalkıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey, eğer ki el becerisi açıksa el becerisini kapatırsanız e, bozma yeme olasılığınız düşecektir. Bu da sizin avantajınıza bir durum tabii ki. Onun harici el beceriniz açıksa Mojo'nun saldırılarından her kaçışınızda bakın gördüğünüz gibi kazanılan düşman dedi, tekrardan bozma yedim.
Onun harici Void çok iyi iş yapacaktır. Ben sürekli el becerisi yapıp kaçtığım için fark ettiğiniz gibi eriyorum. Taş adamla indiririm derseniz eğer sıkıntı arkadaşlar. Bakın. Taş adam gerçekten sıkıntı. Çünkü Mozo, Mojo daha doğrusu çok hızlı şekilde e, bozma veriyor. Birazdan izleyin, fark edeceksiniz zaten. Çünkü taş adam ne oluyor? Hiddet açan, engellenemez açan bir karakter. L üç sonrası fark ettiniz ki evet, bozmayı yedik bile, eritmeye başladı bize. Bir özel saldırı kullan diyor. Şu anda da sıkıntı şu. Mojo çok aktif şekilde saldırarak dövüşüyor. Fark ettiyseniz nefes aldırmıyor. Yani taş adama garezi varmış gibi. Hem yenilenme yapıyor hırçınca. Bir L üç atacağız ama L üçe atacağımız zaman bakacağız ne kadar hasar verecek. Evet, yönünü şaşırt. İki tane aktif konumda, sıkıntı. Bilerek ağır saldırı yaptım. Şu anda koruyucu e, takviyem de üzerimde aktif. Evet, yüzde on yedide kaldı fark ettiğiniz gibi. Çok hasar yemedik. Müthiş yani. Bu özelliği taş adamın müthiş. Evet. Şu anda durdurulamaz özelliğim falan açık ama yani L üç atsam da nafile eritti bizi. Evet. Fark ettiğiniz gibi çok bir hasar veremedik. Engellenemez açık da olsa indirdi bizi arkadaşlar. Warlock. Ya özellik açıp hiç kapatmayan karakterler alacaksınız ya da özellik açacak karakterler almayacaksınız. Yani Mojo ile dövüşürken amaç odur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kazanılan düşman dedi. beş tane like sayısından sonra eritmeye başlıyor bizi. Her aktif görevini yerine getirdiği zaman. Şu anda kaçış yaptım. Dezavantaj bir duruma geçtik. Bir L iki atalım. Sakin ve taktiksel, stratejik dövüşeceksin. Yoksa indire Gandhi yani. El becerisi yapmamaya çalıştım. Sakin sakin dövüşürseniz indirirsiniz. Ama bakın. Doktor Ahtapot bildiğiniz gibi zırhlanma açan bir karakter. Bak, zırhlanma takviyesi sonlandığı zaman Mojo bir like daha alacak. Daha doğrusu bir aktif görevi daha yaparsa eğer bozma yiyeceğiz. üç tane la, iki like'ı var, üç oldu. Şimdi güç kilidi verdik ama sıyrıldık. Bir güç kazanımı daha yaptı. Fark ettiyseniz. Birazdan bozmaları atmaya başlar bize. Evet. beş tane like olursa sıkıntıya gireceğiz. Yandık babam. Yandık babam, yandık. Bozmaya bak. dört tane bozma verdi. Fark ettiniz mi? Gerçi yemesek Evet. Guillotine iki bin doksan dokuz. Güç kilidi yapabilecek karakterler arasında, daha doğrusu güç barını kontrol altına alabileceğiniz karakterler arasında darbe yemesem iyiydi orada. Mojo'nun. Kaçmamaya çalışıyorum. Fark ettiyseniz L bir atıyorum. L iki atmasın bize abi. Kaçmamaya çalışıyorum hiç. Evet. Combo kalkanı yaptık. Bir L bir. Her halükarda güç barının boşaltması müthiş bir özellik. Zorlaya zorlaya dövüşeceksiniz arkadaşlar. Yani evet, Archangel çok iyi iş yapacak ama Sentinel'i de burada özellik açmıyor ama aktif şekilde dövüşebilir. Ben burada mesela özel saldırı hasarından kaçamadım. Yenilenme yapıyor. L bir atabilirim. Evet, L iki. Gücümüzü boşalttı. Fark ettiniz mi? İki güç barım dolu olduğu halde gücümüzü boşalttı. Güç alternatörü karosu sağ olsun. Kimin güç barı doluysa bir anda iki güç barı birden doldu fark ettiyseniz. Bu yüzden sürekli D bir atacaksın. Onun güç barıyla benim güç barım değişmiyor. Ama benim güç barım onun güç barından fazlaysa güç barlarımız yer değişiyor. Haberiniz olsun. Clairvoyant. Yani öldürmez ama rakiple iyi mücadele edebileceğiniz karakterler arasında. E, taktiksel dövüştüğünüz zaman indirebilirsiniz Mojo'yu. Ama onun harici çok sıkıntıya sokuyor. Güç alternatörü karosundan dolayı sürekli olarak özel saldırı kullanmalısınız. Yoksa kimin güç barı doluysa, benim güç barım daha doğrusu rakibin güç barından fazlaysa bir anda çat diye hemen ne oluyor? Güç barlarımız yer değişiyor. Yani yenilenme yaptık, güzel. Yönünü şaşırtıverdi yine tekrardan Mojo. Evet. El becerisi yapmamız sıkıntı. Bozma yememize neden oluyor. Mojo'nun da yenilenmesini sağlıyor. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Yani cebelleşiyorsun abi Mojo'yla. Claire'le. Fark ettiğiniz gibi. Evet. Sakin. bir L iki attık. Çok yenilenme yapmadı açıkçası. Yani boğuşuyorsun öyle. Görünmez kadınla kırılganı vereceksin. Ondan sonra çatır çatır dövmeye başlayacaksın. Yalnız ıskalama yaptı, sıkıntı. Kırılgan veremiyoruz şu anda. Yönünü şaşırt aktif. Yani görünmez kadın da iyi iş yapar Mojo'da. Haberiniz olsun arkadaşlar. Eğer ki ben zaten bu videoyu ellerinde kısıtlı karakterler olanlar için çekiyorum. Mojo'yu bu şekilde indirebilirsiniz. En etkili indirecek karakterler belli. Kaptan Amerika Infinity War, Archangel Doktor Doom, Magneto.
En etkili indirebilecek karakterler arasında. Onun harici hiç elimde karakter yok diyenler için görünmez kadın falan filan. Yani bakın, el becerisi yaptığım zaman bozma yiyorum. Hani özellik açan karakterlerle girmeyeceksin. Bak, hiç elimde yok diyenler için iç savaş muhabiriyle bile deniyorum. üç kırk benimki, daha doğrusu altı yıldız bir yirmi beş bir savaş muhabiri. Deniyorum arkadaşlar. Bakın ne yapabiliriz hani. İyileşme engeli veriyorsun işte ise. Hiç kaçmadan dövüşüyorum. Zırhlanma takviyesi açtık. Zırhlanma takviyemiz sonlandığı zaman ne olacak? Bozma yiyeceğiz. Archangel ilacıdır bunun arkadaşlar. Hiç elinize yani Archangel'ınız falan varsa uğraşmaya değecek karakterlerle girmeyin. Archangel'la çatır çutur bir nörotoksinle işini bitirebilirsiniz. Ben size bu ayki Mojo'yu nasıl indirebileceğiniz, hangi karakterler kullanırsanız avantajınız olur, hangi karakterler dezavantaj sağlar, bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Mojo'yu nasıl yeneriz, hangi karakterler aktif olabilir onu göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.